Ayşe Hanım'ın durumuna bakalım ve farz edelim ki Ayşe Hanım 01 slot makinesini çok sevdi ve bu slot makinesini satın alıp evine götürdü ve dedi ki bu makinamla kimseyi oynatmam, daima ben oynayacağım, bu benim makinem. Yani makine ile Ayşe'den başka oynayan hiç ama hiç kimse yok. Sadece kendisi oynuyor. Eğer Ayşe bunu yaparsa ve sittin sene bu makineyle oynarsa zarar edeceği kesindir arkadaşlar. Yani jackpotlar da yakalasa sonunda bu slot makinesi kendi programında olan kazancını Ayşe'den alır, nokta. Diyeceksiniz ki peki ama oynayanlar her zaman zarar etmiyor. Arada da kazanıyorlar. Hatta Ayşe neredeyse hep karlı kalkıyor. İşte bunun sebebi iki gerçekte yatıyor arkadaşlar. Birincisi Ayşe o makinayla sittin sene oynamıyor. İkincisi ise o makinayla başkaları da oynuyor. Yani oynayan sadece Ayşe değil. Yani bir makine casinoya yerleştirildiğinde uzun vadede casinoya muhakkak para kazandırıyor.